Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü programımızda karpuz kabuğunu değerlendirilerek turşu haline getirilmesini uygulamalı olarak tarif edeceğim. Günlük hayatta yediğimiz karpuzu kesiyoruz. Kestiğimiz karpuzun yiyebileceğimiz kısmını, içini çıkartıyoruz. Görmüş olduğunuz kabuğu dilimler halinde parçalıyoruz. Kare şekillerinde keserek çatala denk gelecek büyüklükte kesmiş olduğumuz turşuları, kabukları bir araya getiriyoruz. Katkı maddeleri bunların içinde salataya doğradığımız lahana, mor lahana, bunları da lokmalar halinde çatala denk gelecek büyüklükte parçalıyoruz. Malzemelerimiz karpuzun kabuğu, salataya doğradığımız lahana, cin biberi ve sarımsak içeriklidir. Karpuzun kabuklarını, dış kabuğunu soyduğumuz kabukları bir miktar kavanozlara aldıktan sonra üzerine lahanamızı bırakıyoruz. Lezzet katsın diye cin biberini katıyoruz. Bir miktar daha karpuz kabuğu, bir miktar daha lahanamız. Devamında yetecek miktarda sarımsağımızı katıyoruz. Tekrar karpuz kabuğu ve bastırıyoruz. Lahanamızı biraz daha ilave ediyoruz. Renk vermesi için pembe bir renk haline gelecek.
Tuzumuz bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Bir fincan sirke, üzüm sirkesi ilave ediyoruz. Yeterince suyumuzu da ilave ettikten sonra kapağını kapatıyoruz. Su ilave edeceğiz. Suyunu kapattıktan sonra on beş dakika ters bir şekilde bekletiyoruz. Su da getireceğim. Bir tatlı kaşığı yakınında tuz ilave ettikten sonra normal şebeke suyundan da olabilir. Suyumuzu da ilave ediyoruz. Yeterince suyu da aldıktan sonra suyumuzu kapatıyoruz. Bir kavanozumuzu kapatıyoruz ve şu şekilde on beş yirmi dakikalık dinlenme süresine bekliyoruz. Daha önce yapmış olduğumuz ve e, kara lahananın rengini de verdiği turşumuzun e, bitmiş hali de bu şekildedir. Afiyet olsun.